Görmek istemiyorlar Yücel.
Hemen bir sonrasına.
Göremiyorlar ve görmek istemiyorlar. Diyorlar ki sıfır sıfır kaos olacak. Fenerbahçe burada da berabere kalırsa puan kaybı dokuza çıkacak falan filan deyip ver baba gazı.
Abi.
Ama suç onlarda değil.
Evet.
Futbol Federasyonu Başkanı M H K Başkanı'nı görevden alamıyor. Garip olan bu. Garip olan bu. M H K Başkanı ne güçlüsün sen ya.
Kral Samsunspor maçında da yaptılar. Kral Antep Samsunspor maçı. Hakem otuz metre öteden e, ikinci sarıdan kırmızı veriyor ya.
Sen neymişsin be abi be? Tabii ya. Dün dün Samsunspor dün Samsunspor üç puan alacaktı ama hakem ne yaptı? Mahvetti takımı. He? Hadi konuşsanıza.
Tabii tabii üç yüz altmış derece döndü.
Helal olsun başkanıma. Yüksel Başkanı kutluyorum.
Evet.
Çık başkanım konuş. Gerekirse biz de konuşuruz. Her zaman yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz sevgili Yüksel Başkanım. Bunlar yapılır mı ya? Samsunspor bugün üç puan almış. O çok daha güzel bir yerdeydi. Sen öyle bir hatalar yapıyorsun ki maçta yaptırıyorsun ki ama M H K Başkanı'nı kutluyorum be. Nereden gücü anlamıyorum ama ne güçmüşsün be.
Batuhan Kolak. Batuhan Kolak.
Ha?
Batuhan Kolak. Dünkü de Batu, dünkü hakem Batu, Batuhan Kolak. Ee, arkadaş otuz metreden mercekleri böyle açtı. Kamerayla yaklaştırdı. Hemen gördü. Ulan faulü yapan Antepli oyuncu bizim oyuncuya direkt sarıdan kırmızı veriyor. Sarıdan kırmızı veriyor. VAR'a gitmeyi de engelliyor kral. Çift sarıdan kırmızı çünkü. Ve maç dönüyor kral.
Evet.
on kişi kalınca e, Burak Yılmaz da akıllı hamleler yaptı.
Tabii on kişi kalınca dönüyor. Kolay bir şey değil.
Evet. Döndü.
Çok haklı.
Zaten birçok konuda döndü zaten.
Başkanım çok haklı. Samsunsporlar çok haklı. Ben de kabul ediyorum. Ben de katılıyorum. Hakem Batuhan, öğren de gel koçum, öğren de gel. Yazıklar olsun sana. Mutlu musun? Ha? Yaptıklarından, davranışlarından, çaldığın düdükten mutlu musun ya? M H K Başkanı'na seslensek ne olur? Aynı tas aynı hamam. Devam et. Devam et. Devam et sen. Cumhurbaşkanım ya.
Kral, ben yalnız şöyle düşünüyorum.
Al şunu görevden. Al görevden.
Ben şöyle,
Al görevden bu adamı ya. Al bu M H K Başkanı'nı ya.